Bugün size L S iki F F üç yüz elli üç Rapid Crypt olan kaskımın hem pedlerini söküp takmayı hem de hazır sökmüşken yeni aldığım bir tane e, Bluetooth kulaklık montajını göstereceğim. Öncelikle genelde standart bu anladığım kadarıyla kask söküm takımı ama farklı modeller olabilir. Şuradan başlayabiliriz. Şu rüzgarlık koruması olan ense koruması şuradan çekince hemen geliyor zaten. Gördüğünüz gibi esnek bir malzeme, plastik. Şuralar. Her burada bir kanal var. E, tırnaklarıyla tutuyor. Bunu bir çıkarıyoruz öncelikle. Çekince geliyor zaten. Takarken de aynı şekilde. İkinci olarak e, şurada şöyle göstereyim. Yanak pedleri var. Bunlar çıt çıtlıdır genelde. Şöyle bunlar gayet kolay bir şekilde çıkıyor. E, tokadan çıkarıyoruz. İkinci pedi de aynı şekilde şuradan hemen e, hızlı bir şekilde sökebiliyoruz. Tokasından çıkardık. Pedin iç tarafı kafa üstüne gelen kısmı da şuradan e, çekerek zaten kendisi geliyor. Şurada biraz bir takılıyor ama korkmayın, zorlayın, o gelir. E, biraz zorlayınca geliyor. Evet, buradan da çıkıyor. Ayrıca şurada bir bölgesi var. E, nasıl? Şurası. Buradan da çıkarabiliriz. Hazır hemen onu da gösterelim. E, burada tırnaklar tuttuğu için bu parçayı şuradan hafif bir ince bir e, bende küçük bir çakı var. Onun yardımıyla yapıyorum bu işi. E, şuradan hemen tırnağı kaldırdığımızda zaten geri kalan da sırayla geliyor kolayca. E, hafif zorlayarak şey yaparız. Zaten çok aşırı zorlamaya gerek yok. Malzeme kendi geliyor. Zarar da vermezsiniz. Tırnaklar bu şekilde rahatça çıkıyor. Ee, şimdi en son tırnağınızı açtığınızda bu parçayı bu şekilde komple içeriden alabiliyoruz. Yani yıkamak, temizlemek vesaire istediğinizde bu şekilde e, sökebiliyoruz. Takarken de gene aynı şekilde ama ben şimdi önce kulaklık montajı yapıp sonra devam edeceğim. Standart sanırım bu basit bir e, Bluetooth kulaklık. B T on iki diye geçiyor bu. İnternette bir sürü muadili var. E, parça bu. İçinden çıkanlar da şöyle bir e, şarj kablosu. E, bir tane yedek mikrofon süngeri, uzatma cıvataları. E, bir şöyle ufak bir parça var. E, bu mandalı genişletip kaska montaj için e, bu şekilde geliyor. Biz burayı sonra ekleyeceğiz. Yedek e, kulaklıkları yapıştırmak için cırt cırtlarıyla beraber bunları da kaskın içine monte ediyoruz. E, mikrofon ve bağlı kulaklıklar. Şu su almaması için şu küçük tıpaları çıkarıyoruz üstünden. Herhangi bir yıldız tornavida işimizi görüyor zaten. İki tane civatasını söküyoruz. Kısa civataları. Kutuda gelen şu ufak parçayı araya ekleyeceğiz.
Zaten bunun tersi düzü belli, yuvası belli. Bunu buraya oturtuyoruz. Bunu da buraya oturtup e, şu şekilde mandala bir genişlik sağlıyoruz ki kaska tutturabilmek için. Sonra kısa cıvatalar yerine e, uzun cıvatalar takıyoruz. E, burada somun yerleri hazır. Somunları koyduktan sonra cıvataları tekrar sıkacağım. İlk başta çok sıkmaya gerek yok. Yerine oturturken biraz bize boşluk lazım olacak. Birkaç diş tutması yeterli. Şöyle bir hafif bize bir esneme payı bıraksın yeter. Biraz daha sıkmamız lazım. Bu çok gevşek olmuş. Bu tıpaları en son takacağız. Montajımızı yaptıktan sonra. Ee, şu şekilde bir hazırlığımızı yaptık. Kaskımızın içinde kulaklık montajı için şöyle yuvarlak şekilde yuvalar var. Şu şekilde iki tarafta da bu e, cırtları buraya yapıştırıyoruz. Kulaklığı tutması için. Direkt yapıştırmayın. Bence öncelikle bir deneyin. Bunu yapıştırmadan kulaklığı takın. Eğer rahatsız ediyorsa petten itibaren bu e, strafor kısmı birazcık yontup kanal açmanız, içeriye doğru yuva açmanız gerekebilir. Öncelikle yapıştırmadan bir onu deneyin. Eğer uygunsa, rahatsız etmiyorsa yapıştırın. Eğer biraz rahatsız ediyorsa bu hafif falçatayla vesaire bir şey olabilir. Burayı birazcık ince, e, incelteceğiz. İçine gömeceğiz. Yapışkanları oldukça güçlü. Mümkünse bir seferde yapıştırmaya çalışın. Çıkarmak biraz zor oluyor. Cırtları da çok kuvvetli. Kulaklıkla tutan. Bayağı kaliteli yapmışlar. E, bu şekilde yerlerine yerleştirdik. E, cırtları. Cırtı mümkünse tek seferde halledin. Çünkü bayağı kuvvetli bir yapış şeyi var. Cırtı var. Problem çıkarıyor. Mikrofonu da şu çene tarafına gelecek şekilde e, cırtını yapıştırıyorum. Şurada bir kablo kanalı var. Görünüyor herhalde. Şöyle şurada. Kabloyu buraya gömerek getiriyoruz. Arkadan dolaştırıp tekrar diğer kulaklığın kablo kanalından birbirine bağlantısını sağlayacağız. Şarj için olan kablosunu dışarıda bırakın. Sonradan problem çıkar. Bu iş için bir tane tahta kaşık şart. Bu olmazsa olmazımız. Ee, kablo kanalına kablo ittirirken bunu kullanıyorum. Ee, herhangi bir keskin delici bir aletle kabloya da zarar verebilirsiniz. Orada kabloyu ezmemekte, kesmemekte fayda var. Bu şekilde kabloyu ittirerek içeri doğru sokuyoruz. Ki tahta kaşık dediğim gibi bu iş için ideal. Evet. Ee, şu, önce kulaklığı takalım, sonra kablosunu yerleştiririz. Ee, şimdi tekrar buradaki kablo kanalına uygun bir şekilde kulaklığı yerleştirirsek daha faydalı olacak. İkinci kulaklık için de aynı şekilde cırtına yapıştırıyoruz. Tahta kaşık çok önemli. Kablo kanalına ittiriyoruz. Şu kablomuzu Şuradan içeri elimizle ittiriyoruz, o kadar. Kaskın üst pedini e, deminki gibi şuradan monte ederek gidebiliriz. Aynı söktüğümüz şekilde tırnakları yerine oturtuyoruz. Zaten kendi hemen kapıyor tırnakları. Bu sonuncusu biraz inat ediyor. Onu şuradan kıvırarak şu şekil kıvırıp bir ince bir aparat alet yardımıyla tırnağın içine atıyoruz. Elinizi kolunuzu kesmeyin. Ya bunu komple bu iş için sökmeye gerek yok ama ben sökme gene de belki temizlemek için sökülür diye göstermek istedim. Bu biraz en sonuncusu biraz zorluyor ama o kadar da değil. Evet, bu tarafını oturttuk. Arka tarafı da aynı şekilde bu plastiği şuradan içeri ittiriyoruz. Şu ortaladıktan sonra şu boşluktan biraz parmağınızla yerine yerleştirin. Zaten onu hissediyorsunuz. O şey çok da bu şekilde biraz da evet oturdu. Zaten o sesleri hissiyatı alıyorsunuz. Pedlerimizi yerleştirelim. Şimdi burada önemli nokta şu mikrofonu daha sonra tabii ayarlayacağız. Bu şarj kablosunu içeride bir yerde tutabiliriz. Asıl olay bunda. Çok dolanıyor. Şu mandal kısmını uzattığımız, e, bunu kesmeyi düşündüm daha önceden ama şuradan yarık gerek yok. Biraz pot yapacak sadece soktuğumuz yerde. Şu kanaldan ben şu tarafı kullanmayı tercih ettim. Şuradaki boşluktan içeri doğru sokup içerideki beyaz köpükle kaskın dış plastiği arasına, kabuk arasına yerleştireceğiz. Ee, şöyle ucunu kanca gibi takıp hafif hafif, çok da zorlamadan, zarar vermeden gidebildiği yere kadar yerleştirelim. Zaten maksimum gideceği yerde aşağı yukarı belli. Şu şekilde bir konumlandırma yaptık. Gevşek olduğu için tabi tutmuyor. Şimdi bu artan kabloyu tekrar pedimizin içine e, koyabiliriz. Yani şunu şimdi dışarıda bırakacağım. Şimdi bu kısmını hallettikten sonra bunu bu tarafta bırakalım.
Bu rüzgarlık zımbırtısını yerleştirme kısmı birazcık şimdi çok da değil ama. Zaten çıktığı yer burada belli. Girebileceği tek yer var. Soket. Şuradan bu sivri ucu gidiyor oraya kendiliğinden. Bir tık sesi var, onu yapmamız lazım. Sonra bunu normal çıkardığımız kanallara tekrar elimizle oturtabiliyoruz. Bu e, çok sıkıntılı bir şey değil. Bu şekilde oturtuyoruz. E, bu ucu buraya biraz bükerek şu şekilde hani esneterek tekrar kanalına oturtup ittireceğiz. Zaten o kendi yuvasını buluyor. Şimdi bütün sıkıntımız burada şu. Şurada hafif bir potluk kalacak. Yani ben burayı buradan kesip mandalı sokmayı düşündüm ama sonra gerek de görmedim açıkçası. Hafif bir potluk bize çok büyük bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Daha sonra en son tamam deyip karar verdikten sonra cıvatalarımızı sıkıyoruz. Gayet sağlam oldu. Ortalıkta gözüken kablomuz yok. Bu küçük tıpalarımızı da kapatıyoruz. Şimdi şu şarj kablosunu en son e, şu kulaklığın kulaklık pedini oraya bir yere, arkaya bir yere koyabiliriz veya nereye istiyorsanız, artık nasıl rahat ederseniz, tercih meselesi. Onun özel bir yeri yok gördüğüm kadarıyla. Ama şu kulaklık mikrofonu o tarafa doğru koyabiliriz. Mantıklı çünkü hem dışarıda gözükmüyor. Şu tarafa doğru ben yerleştirdim. Hemen bunun altına. E, mikrofonu burada zaten görünüyor. Ya bu da işte dene yanıl birazcık. Yani nerede sesi gidiyor, nerede kötü gidiyor. Onu bulabiliriz. İster dışarıda tutun, hemen içeride tutmayı tercih ediyorum. Olay bu kadar. Ee, Wi-Fi'ye bağlama kısmı da çok basit. Basılı tutuyorsunuz. Alet açılıyor. Ee, Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. Zaten B T on iki diye görünüyor. Direkt bağlan dediğinizde bağlanıyor. Onun için ekstra bir çabaya gerek yok. Hepsi bu kadar.